Modern dünyanın nasıl başladığını hiç düşündünüz mü? Genellikle bize okullarda böyle düzenli, adım adım ilerleyen bir gelişim hikayesi anlatılır. Ama gerçek pek öyle değil. Aslında her şey çok daha kaotik, çok daha şiddetli bir kırılmayla başladı. İşte bugün o hikayenin pek de anlatılmayan kısımlarına dalıyoruz. Yani tarihe şöyle bir bakınca sanki her şeyin bugüne gelmesi kaçınılmazmış gibi bir hisse kapılırız, değil mi? Ama ya bu his tamamen yanlışsa? Ya içinde yaşadığımız bu modern dünya böyle planlı bir yükselişin değil de tam tersine beklenmedik dev bir çöküşün sonucunda ortaya çıktıysa? İşte burada ortaya oldukça radikal bir fikir atılıyor. Her şey 1453 yılında sadece tek bir şehrin düşmesiyle başlamış olabilir. Bu olay dünyaya geri dönülmez bir yola sokacak o meşhur domino taşlarından ilkini deviren hamleydi. Gelin o ilk taşa, her şeyi başlatan o ana biraz daha yakından bakalım. Hikayemiz 15. yüzyılda dünyanın kaderini değiştiren bir şehirde başlıyor. Olayların fitilini ateşleyen, tarihin akışını değiştiren o ana gidiyoruz şimdi. Tabii Konstantinopolis'in fethi öyle bir gecede olan bir şey değil. Yüzyıllardır devam eden bir güç değişiminin son noktasıydı aslında. Bir yanda Haçlı seferleri yüzünden iyice zayıflamış bir Bizans, diğer yanda ise Anadolu'da durdurulamaz bir şekilde yükselen ve eski dünyanın merkezini adım adım kuşatan bir Osmanlı İmparatorluğu vardı. Ve nihayet 1453'te o son adım atıldığında bu sadece bir şehrin el değiştirmesi değildi. Hayır, çok daha fazlasıydı. Bu, Avrupa'yı Asya'ya bağlayan bütün ticaret yollarının, yani o zamanın küresel ekonomisinin can damarının tek bir gücün eline geçmesi demekti. Oyunun kuralları işte tam o gün yeniden yazıldı. Peki, bu durumun Batı Avrupa'daki yankısı ne oldu dersiniz? Tek kelimeyle özetlemek gerekirse felaket. Bu fetih Avrupa'yı belki de tarihindeki en büyük ekonomik krizlerden birinin tam ortasına fırlattı. Şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Fetihten önce Avrupalı tüccarlar için hayat güzeldi. Akdeniz üzerinden Doğu'nun bütün zenginliklerine, yani baharata, ipe, çeliğe kolayca ulaşıyorlardı. Fetihten sonra ise bam, o kapı yüzlerine küt diye kapandı. Osmanlı kontrolü bu hayati ticaret yolunu neredeyse tamamen tıkadı. O dönemden kalan bir söz durumu aslında mükemmel özetliyor. Hristiyan tüccarlar Akdeniz'de bir tahta parçası bile yüzdüremez hale geldiler. Bu cümle Avrupa'nın düştüğü çaresizliğin ve Osmanlı kontrolünün ne kadar mutlak olduğunun adeta bir kanıtı gibi, değil mi? İşte bu ekonomik boğulma, bu çaresizlik, Avrupalıları o güne kadar akıllarının ucundan bile geçmeyen, radikal ve bir o kadar da korkutucu bir fikri düşünmeye itti. Doğuya ulaşmak için bambaşka, tamamen yeni bir yol bulmak. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu bir macera arayışı falan değildi. Bu, tam anlamıyla bir çaresizlik hamlesiydi.
Önce İslam medeniyeti sayesinde unutulmaktan kurtulan eski bir bilgiyi, yani dünyanın yuvarlak olduğu fikrini yeniden hatırladılar. Sonra da akıllara ziyan bir plan yaptılar. Batıya yelken açarak doğuya ulaşmak. Ama okyanusun gemileri yuttuğuna, mürettebatı canavara çevirdiğine dair korkunç inanışlar vardı. Kimse bu riski almak istemeyince ne yaptılar dersiniz? İlk gemileri mahkumlarla, suçlularla, yani gözden çıkarılmış insanlarla doldurdular. Ve takvimler 1492'yi gösterdiğinde Hindistan'a kestirme bir yol bulma hayaliyle yola çıkan Kristof Kolomb, hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı: yepyeni koca bir kıta. İşte bu tarih Avrupa'nın ekonomik krizinin sonu olurken, dünyanın geri kalanı için sömürgecilikle dolu acı ve uzun bir döneminde başlangıcı oldu. Ancak Avrupa'nın sorununa bulduğu bu çözüm, yani yeni topraklar ve akıl almaz zenginlikler, kendi içinde çok daha büyük, çok daha yıkıcı bir krizi tetikledi. 1000 yıllık Orta Çağ dünyasının tamamen çöküşünü. Şöyle hayal edin. Sömürgelerden Avrupa'ya akan o tonlarca altın ve gümüş, 1000 yıllık feodal düzenin üzerine dökülen bir asit gibiydi. Her şeyi eritti, çözdü. Artık güç toprağın sahibinde değil, paranın sahibindeydi. Yüzyıllardır tıkır tıkır işleyen düzen kendi temellerinden sarsılıyordu. Bu dönüşüm gerçekten inanılmaz derecede köklü ve şiddetliydi. Toprağa dayalı ekonomi yerini paraya dayalı ticarete bırakırken, aristokrasinin yerini yeni bir sınıf alıyordu, tüccar sınıfı, yani burjuvazi. Toprağa bağlı köylülerin bütün düzeni yıkılmıştı. Kısacası istikrar bitmiş, tam bir kaos başlamıştı. Tarihçilerin 16. yüzyıla boşuna şiddet asrı demediğini anlıyoruz. Bu bir ilerleme çağı falan değil de tam bir toplumsal çöküş dönemiydi. Yıkılan düzenin altında kalan topraksız köylüler her yerde isyan ediyordu. Martin Luther'in başlattığı reform hareketi Avrupa'nın dini birliğini paramparça ediyor ve kıtayı on yıllarca sürecek kanlı din savaşlarına sürüklüyordu. Tam bir kargaşa ortamı yani. Peki bu kaosun, bu yıkımın küllerinden ne doğdu? İşte hikayenin en ilginç, en can alıcı noktasına şimdi geliyoruz. Dağılmış, parçalanmış feodal düzen, ne sömürgelerden sel gibi akan bu serveti yönetebilir, ne de içerideki isyanları bastırabilirdi. Çözüm neydi? Gücü tek bir elde, tek bir merkezde toplamak. İşte ilk modern kurumlar tam da bu ihtiyaçtan doğdu. İşte bu ihtiyaçlar bugün içinde yaşadığımız modern dünyanın temel malzemelerini ortaya çıkardı. Sömürge zenginliğini ve iç kaosu yönetmek için gücü merkezileştiren mutlak monarşiler, yani bugünkü ulus devletlerin ataları, ticaretle yükselen yeni sınıf, yani burjuvazi ve tabii ki tüm bu sistemi besleyen para ekonomisi, yani kapitalizm. Hatta bu yeni bireysel ve kaotik dünyayı anlamaya çalışan modern roman bile o sancılı dönemin bir ürünüydü.
Ve tüm bunlar bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Bugünün dünyası, o şiddet dolu, kaotik başlangıcın izlerini hala ne kadar taşıyor? Mevcut ekonomik sistemimiz, siyasi sınırlarımız, hatta yaşadığımız toplumsal çatışmalar. Belki de hepsi köklerini 500 yıl önceki o büyük kırılmadan alıyordur. Ne dersiniz?